Hello, you there? Hello, you there?
What you gonna do?
If you take me out tonight, I know you can change my mind. Yesterday we were over, but today I'm feeling closer to you. No more late night Ubers, baby. I'm not coming to your house. Are you crazy? You said you were home, but I saw on your story you out till the morning, not alone. So now you're gonna call, ring ring. Hello, you there?
Hoş geldin.
Hoş geldin.
<laughs> Kötü alışkanlıklardan uzak durmak için hakikaten spor birebir. Bence kalp rahatsızlığı olmayanların dışında herkes yapabilir.
Çıkarsın.
İlk önce yürek lazım. Yüreği olmayan adam dövüşemez, onu söyleyeyim. Yani herkes çıkar ringe dövüşür ama dövüşçü olmak ayrı meziyet.
Başka bir şey.
Başka bir şey. Benim kafamda hep şu var.
Biraz yürek lazım o iş için.
Çok yeteneksiz olabilirsin. Hiç yeteneğin de olmayabilir. Ama çok çalışırsan buraya gelen, antrenmana gelen bir insan hiç kafasına dar dalmadan bu işi öğrenebilir.
İyi dövüşçü olursun. Ringe çıkarsın.
Orada dövüşçü olacaksın. O zaman bu işin hani yumruk yemeden de bu işi öğrenemezsin. Yani bu işin sırrı bütün böyle samimiyetimle söylüyorum. Ayna karşısında önce çalışmak. Gölge boksu dediğimiz ayna karşısında geçeceksin. Temelini tane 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 alacaksın.
Bazı mesleklerde
Hep balık tutmayı öğretirler. Niye? Çünkü sabır isteyen bir iş. Bizim işte öyle. Sabırlı adam bu işi çok güzel.
geç yaptın, kasların
Kasların daha dayanıklı, kemiklerin daha kuvvetli. Çünkü darbeli spor yapıyoruz. Yani ip atlamaktan başlamakla itibaren kemikler daha sıkı ve daha güçlü oluyor. Ben yani kendimden örnek verirsek ben bu spora başladım. Dünyaya bir daha gelsem yine bu sporu yaparım. Onu söyleyeyim.
Make this right.
Çevremdeki insanlara da bunu öneriyorum.
'Cause so many times I told you, the next time I'll be colder to you. To you. No more late night Ubers, baby. I'm not coming to your house. Are you crazy? You said you were home, but I saw on your story you were out till the morning. Not are you out somewhere with your baby? Hello, you there? Real talk, you got me going crazy. Hello, hello. Ring, ring. Are you there? Hello. Are you there? You there? You there? Ring, ring. Are you there? Hello. Are you there? You there? You there?
Hello, plug call, gotta pick up. Hello, ooh, wrist cold, ice it. Ooh, if she bad, I'ma take the purple pick, purple pick. Pulling up, drop top, 2 6. We in Vegas, ooh, I made it.
Oğlum dan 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 dan.
She wanna take a picture with me 'cause I'm famous.
Ayaklarını kullanmak için anladın mı?
Count the money up, I know they hate it. It was on one night, we never dated.
Ayaklarını kullan. Gel.
Made back in the back and we faded. Stack Out the paper, we got paid. We got paid. Down straight. They gon' hate. They gon' hate. Hello, I'm pulling up right at 8.
Ring, ring. Are you there? Hello. Are you there? You there? You there? Ring, ring. Are you there? Hello. Are you there? You there? You there? Ring, ring. Hello. Ring, ring. Are you there? You there? Ring, ring. Are you there? Hello. Are you there? You there? You there? Ring, ring.
Daha değil mi?